Akın'ın ilk 6 aylık gelirine bakalım, faiz gelirine. 500 lirası vardı. Basit faiz oranı 40 bölü 100. 6 ay dediği için yıllığa çevirirsek faiz oranı yıllık verilmiş çünkü. 6 bölü 12'den 1 bölü 2 gelecek. İlk etapta baktığımızda sadeleştiriyoruz. Burada 5 var. 2 ile 40'ı sadeleştirdik. 20, 5 kere 20'den 100 oldu. 500 liranın üzerine 100 lira ilave ettiğimizde bankadaki para 600 liraya çıktı. Bir daha 6 aylık yatıracak. Çarpı diyoruz. Yine 40 bölü 100 ve yine 1 bölü 2 6 aylık olduğu için. 100 ile 600 sadeleşti. 6 oldu. 2 ile 40 sadeleşti. 20 eşittir 6 çarpı 20'den 120 liralık faiz geliri var. 600'ün üzerine eklediğimizde sonuçta 720 liraya ulaştı. Başlangıçta 500 lirası vardı. Bir yıl sonra 720 lira olduysa çıkardığımız zaman burada 220 liralık faiz geliri vardır. Sinem'e bakalım. 400 lirası var. 30 bölü 100'den ve bir yıllık vadeden doğrudan bir yıllık vadeyle faize yatırıyor. Burada 100 ile 400 sadeleşti, 4 oldu. 4 çarpı 30'dan da 120. Dolayısıyla faiz geliri direkt burada 120 olarak çıktı. 220 ile 120 arasında yıl sonundaki fark 100 liradır. O da A şıkkında verilmiştir. Doğru cevap A'dır.